Böyle bir ortamda ekonomi ne olur? Bilmiyorum. Devrim biliyordur belki. Direkt kendisine soralım. Sevgili dostum Devrim Akyıl hem bir stratejik danışman, ekonomist, benim aynı zamanda sürekli takip ettiğim çok sevgili dostum. Devrimcim, yani 38 dakikadır anlatıyorum. Kayyumlar, tutuklanan sivil toplum liderleri, mecliste herkes birbirine giriyor. O ona bir tokat patlatıyor, öbürü kamerayla elini kapatıyor. İşte efendim muhalefetin içinde tartışmalar, yok o ona tost yaptı, yok öbürü elini sıktı. Gergin gergin sunumlar, MİT Başkanı'nın CHP'ye gidip bilgi vermesi, öbür tarafta bütün yargı süreçlerinde çürümüş bir toplum, bebekleri öldürüyorlarmış, öyle delirmiş hekimler ve biz iyi bir ekonomi beklerken çok mu bekleyeceğiz acaba daha, bilmiyorum ki. Ne olur ekonomiye?
Of yani <laughs> Özlem, gerçekten yayını izledim ama yani senin için de gerçekten çok zor. Yani bunları anlatmak gerçekten zor çünkü yani Nasuh ben de çok sevdiğim bir dostum, aynı zamanda çok üzülerek izledim o haberi de. Ya şimdi ülkede sürekli olarak bir gündem maalesef siyaset tarafından karmaşık ve daha iyiye gitmeyen bir gündem mevcut. Ekonomi tarafında bir daha iyi bir yeşil ışık var mı? Maalesef yok. Keşke daha güzel şeyler anlatabilsek. Yani bu işler biraz şey ama hani işler kötü ama hani ekonomi iyiye gidecek falan diye müjde vermek isterim. Ama öyle bir gelişme yok. Yani öyle bir ekonomik program uygulanıyor ki hiçbir ekonominin hiçbir aktörüne, yani reel ekonomide, finans sektöründe hiç kimsenin faydasına olmayan bir tek yabancı belli bir Türkiye'ye bir miktar, yani yerli yabancı veya işte rantiye <laughs> diyebileceğimiz, yani faizde Türk lira dolarını bir miktar bozdurup faize yatırıp tekrar şimdi dolar alan için kazançlı, o da görece bir miktar kazançlı bir model var. Onun dışında reel ekonomide kimseye faydası olmayan bir ekonomik model uygulanıyor ve bu modelden de yavaş yavaş çıkılmaya başlanacak. Onun da emareleri var. Yarın da bir Merkez Bankası toplantısı var biliyorsun. Oraya doğru gitgide ve özellikle hani seninle yayınlarda üstüne basa basa söylediğim Trump seçiminden sonra hem Türkiye ekonomisinde hem Türk siyasetinde ciddi bir değişim olacağını hala düşünüyorum ve bu değişimin de hazırlanıldığını düşünüyorum. Hatta şu andaki bütün bu gördüğümüz gelişmeler oraya bir ön hazırlık. Yani bir kadrosal değişim olacak. Bakanlar Kurulu'ndan tut da bence saraya kadar her yerde değişimler olacak. O değişimlerin hazırlığı oluyor ve herkes o değişime bir ön hazırlık yapmaya çalışıyor. Bu bakalım yani hani çok da gecikmeyecek bence.
Peki şu ne? Şimdi birkaç tane şey tane tane sormak istiyorum. Bir kere piyasaları, dövizi soracağım, altını soracağım, konutu soracağım, faiz kararını soracağım. Önce şununla başlayayım. Bu ne?
Evet. <laughs> Ya şimdi doları biliyorsun bir şekilde dünyada dolar Trump geldikten sonra bütün para birimleri karşısında ciddi anlamda bir değerlendi. Ama ne hikmetse bizim para birimimiz karşısında değerlenemiyor. Yani ya tabii değerlenmesi iyidir, hoştur diyebilirsiniz de ya o kadar pahalı kaldık ki Özlem yani. Ama ne yaptı? O Döviz Merkez Bankası 34.60'ı bir şekilde tutmaya çalışıyor. Nasıl tutmaya çalışıyor? Kamu bankalarına talimat verilmiş. Kamu bankaları 34 lira 60 kuruştan durmadan dolar satarak, yani bak dün mesela bir Citibank'ın ünlü bir Amerikan Yatırım Bankası'nın 3 milyar dolar civarı bir çıkış yaptığı haberi vardı ortalıkta. Yani bir 3 milyar dolar çıkıştan söz edildi ama sonra bir baktık ki Citibank biz carry trade pozisyonlarımızın yarısını kapattık, Türk lirasından yavaş yavaş çıkıyoruz diyor. Yani şimdi şunu demek istiyorum. Neden biz illa bunu 34.60'tan bunların cebine bu kadar paralar vermek zorundayız? İşte bunu biz aylardır soruyoruz. Bu programın kime ne faydası var? Bir şekilde aman dolar kurunu tuttuk. Ben de ısrarla şunu söyleyeyim. Birçok muhalif arkadaş da bunu anlamakta zorluk çekiyor. İktidar ısrarla diyor ki bakın halkın algısı, kriz algısı, döviz kuru yükselmediği sürece kriz yok. Halbuki Türkiye şu anda çok derin bir ekonomik krizin içinde. Fakat o döviz krizini orada tuttukları sürece döviz kurunu ısrarla diyorlar ki bak kriz de yok, dolar tutuyorlar. Yani döviz yükselsin daha mı iyi olacak? Bundan kötü olmayacağına <laughs> emin olabilirsiniz. Yani bundan daha kötüye gidemezdi. Halkın alım gücü de dahil olmak üzere her şey anormal bir düşüş içerisine girdi. Onun için kamu bankaları doları 34.60'da tutmaya, ben bunun sonsuza dek devam edecek bir mutluluk, bu bir Ponzi, saadet zinciri şeklinde gelişiyor. Hiçbir saadet zinciri sonsuza dek devam edemez. Şu anda dolar Türk lirasında yapılan Merkez Bankası'nın öncülüğünde para piyasası kurulunun bu şekilde döviz kurunu tutarsak enflasyon olmaz tezi çöpe gitmiş durumda. Enflasyon bütün hızıyla devam ediyor. Aylardır bunu söylüyoruz. Siz döviz kurunu tutsanız da enflasyon olacak. Çünkü yanlış yere odaklanıldı. Halk da yanlış yere baktırılıyor ve sonuç itibariyle maalesef bu yanlış para politikası ülkeye hiçbir fayda getirmeden devam ediyor.
İkinci sorum, yarın faiz politikaları kurulu toplanıyor. Para Politikaları Kurulu, Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Normalde sonbaharda faiz indirimi istemişti ihracatçılar. Çılgınca biliyorsun ama bu yapılamayacak gibi. Fakat ben bugün bir başka rapor okudum. Aralık ayında bir fırsat var faiz indirimi için diyor. Sen yarın ne bekliyorsun? Aralık ayında ne bekliyorsun? Faiz inmiş çıkmış, bize bir fark eden bir durum oluyor mu?
Ya şimdi <laughs> evet güzel söyledin. <laughs> Hiçbir fark etmiyor. Sonunda biz aynı dertleri çekmeye devam ediyoruz. Çünkü zaten bir komik, yani biz bir komedinin içindeyiz aslında.
Evet.
Yani bir şöyle söyleyeyim.
Israrla deniyor ki işte ortodoks para politikası, bak faiz yükseldi. Ya şu faiz gerçek enflasyonun zaten altında. Yani aslında gerçek enflasyonun çok altında bir faizle biz birilerini ikna etmişiz gibi duruyor, değil mi? Realitede aslında hiçbir şeye faydası yok. Yani gerçekten doğru dürüst bir hamleyle başlamış olsalardı faiz çok daha yukarıda dengelenmek zorunda kalacaktı. Ama daha realiteyi yansıtacaktı. Ama öyle saçma sapan bir yerde durdular. Kimseye bir faydası olmadı. Zaman geçirildi. Şimdi de o faizi tekrar indirecekler. Bak bence de indirecekler. Ne zaman indirecekler? En geç Aralık'ta indirmeye başlayacaklar. Ben de şimdi o söylediğin rapor Bank of America'nın bugün yayınlanan raporu. Diyor ki Aralık'ta bir pencere doğdu, bir fırsat doğdu gibi. Yani burada Merkez Bankası son enflasyonla ilgili yaptığı toplantıda da aslında yani sanki enflasyon artık biz istediğimiz şeyleri yapmaya başladık, becerdik de yönetilen, yönlendirilen şeylerde zamlar yapılıyor fiyatlamalarda. Yani bu yönetilen, yönlendirilen dedikleri devletin, kamunun yaptığı zamlar. Yani onları kontrol edemiyoruz zaten. Biz kontrol edebildiğimiz tarafı kontrol ettik diyor. Yani görevimizi yaptık. Bundan sonrası bizden çıktı. O taraf yapmaya devam ediyor. Nasıl bir enflasyonla mücadele programı var? Yok. Dolayısıyla yani faiz indi çıktı filan hep bir fiktif, bir sahne oynanıyor. Biz de bu sahnede aa çok indi, aa çok düştü falan diyoruz. Şimdi işin gerçeği geçen ay aslında bir stopaj artırımı oldu. Dolayısıyla aslında bir faiz indirimi bir miktar oldu.
Evet.
Yani faiz denince o stopaj bizi ilgilendiren mevduat faizi. Çünkü vatandaşı ilgilendiren o mevduat faizi. Yani o kredilerdeki faizler falan reel ekonomiyi ilgilendiriyor ama mevduat tarafını ilgilendirmiyor. Onun için ben vadeli işlemler borsasındaki fiyatlamalara baktığım zaman aslında yarınki toplantıda bile bir miktar faiz indirimi, böyle sembolik bir faiz indirimi olasılığı var. Ya bu bir sürpriz. Beklemiyoruz ama hani olursa bir 2 puan, 2,5 puan falan şaşırmayacağım. Toplam 5 puan kadar bir indirim olacak bence, Aralık Ocak olacak gibi duruyor ama yarın bile, yani şimdi yarınki beklenti Aralık için bir sinyal yakacak. Aralık'ta 2,5 puanlık indirim yapacağına dair sinyal yakacağı doğrusu. Ama yarın bile indirse ben çok şaşırmayacağım. Bunların bir ekonomiye bir faydası var mı? <laughs> Bence hiçbir şeyin bir faydası yok şu aşamada. Çünkü bence bu kadrolar komple çok hızlı değişecek. O açıdan yani bence bu en fazla Şubat ayına kadar bir döngünün içindeyiz.
Zaten.
Yani Trump'ın yemin törenine kadar bekler beklemez onu bilmiyorum ama bir şeyler değişecek. Zaten görüyorsun yani bu Ankara'daki bu sıcak ortam hiç hayra alamet değil. Yani bu bütün kadroların değişeceğine, yani çok ciddi anlamda değişiklikler olacak. O değişikliklerden bence bu uygulanan ekonomik program da son derece başarısız oldu. Çöpe atılacak. Onun için yarın 2,5 düşmüş veya Aralık'ta düşmüş o kadar dramatik değişmez ama kısa vadede piyasaları böyle biraz canlandırmaya, hani sizin istediğiniz de olsun, birazcık rahatlamaya tavrında tavırlara geçileceğini düşünüyorum. Yani yıl sonunu bir geçirelim de çok böyle kriz daha da derinleşmeden, can sıkmadan şeklinde bir şey var. Çünkü enflasyon öyle ya da böyle artık insanlara %40 yap. Şimdi bir defa enflasyon dediğimiz şey TÜİK'in rakamlarından ibaret. TÜİK'e bir talimat gider, yarın enflasyon daha düşük açıklanır. Yani gitme, yapma.
Doğru.
<laughs> Şimdi
Kolay aslında, doğru söylüyorsun. Peki bir erken seçim takvimi de konuşuluyor Ankara'da. Bütün bu gelişmeler sadece bir kabine değişikliği değil, aynı zamanda bir erken seçimin de gelebileceği genel afla beraber vergi yapılandırması deniliyor mesela. Yani çünkü bu vergiden çok canı yanan bu son vergi uygulamalarından esnaf var, küçük esnaf var falan, onlar çok perişan oldular. Onlarla ilgili bir takım düzenlemelerin geleceği söyleniyor, bilmiyorum ama.
Ya ben biraz o kampa biraz uzağım. Sebebi de ekonominin bu kadar kötü olduğu, AK Parti'nin, iktidar partisinin bu kadar oy kaybettiği bir ortamda Türkiye'yi erken seçime götürebilecek tek kişi Devlet Bahçeli. Yani onun öyle bir hamlesi olursa, 2001'de yaşadığımız tarz, 2002 seçimlerini hatırlamak gerekirse, 2002 hamlesi. Ben şimdi bütün bu yaşananların oraya doğru gittiğinden emin değilim. Yani bana birazcık daha, bunlar biraz daha görüntülü gibi geliyor. Yani bir mizansen gibi geliyor. Ama hiçbir zaman siyasetteki o son hamleyi biliyorsun, hani 2002'de de son ana kadar Sayın Bahçeli, biz Sayın Ecevit'in arkasındayız, bu hükümetle beraberiz, beraber yola çıktık diye söylemleri vardı. Ertesi sabah bir anda erken seçim kararı alındı. Onun için hiçbir zaman bilemeyiz siyasetteki son dakikaları ama ben bu kadar ortamın kötü gittiği bir ortamda böyle bir değişimden çok emin değilim. Öyle bir ortamı çünkü tam da hazırlandığını zannetmiyorum henüz. Daha çok sanki bu hamleler, bu böyle her gün yayınlanan videolar, şunlar bunlar sanki yeni kadrolarda daha çok söz sahibi olmak. Hani biliyorsun genel seçimden sonra bayağı bir kadro değişiklikleri oldu ve orada biraz sanki Sayın Bahçeli'nin hoşnutsuzlukları vardı. Sanki oradaki o hoşnutsuzlukları belki bu yeni kadrolarda tekrar ortadan kaldırmak için bazı pazarlıklar dönüyor gibi hissediyorum. Ama ben tabii siyaset tarafına biraz dışarıdan bakıyorum. Ben ekonomiye bakarak yorum yapıyorum. Ekonomide de şu anda böyle seçime falan gidilecek bir ortam yok. Seçim iki partiyi de, özellikle AK Parti tarafını sandığa gömer. Onun için ben oraya çok yakınlaşan, yani akıllarından bile geçtiğini düşünmüyorum. Ancak bir tuzakla oraya düşebileceklerini düşünüyorum. O açıdan yani ne olursa olsun, Sayın İmamoğlu'na herhangi bir yasal engelleme bile olsa ben sandıkta çok zor zor zamanlar geçirilebileceğini düşünüyorum. Onun için bence ülkenin yakın gündemi o olmayacak. Daha çok ülke farklı gündemlerle meşgul edileceğini düşünüyorum. İşte biliyorsun yani işte Abdullah Öcalan'ın terörist başının meclise gelmesi şu yani bunların hepsi sanki bize uluslararasından dikte edilmiş bazı senaryolar var. O senaryolar oynanırken de ülke birazcık meşgul olacak. Ama ekonomide daha derin bir şeylerin içine girerken en azından farklı konularla meşgul olmuş oluyoruz.
Şimdi kriptocular büyük kazandı maşallah diyelim, kimsenin kazancında gözümüz yok da altıncıların durumu ne? Onlar da kazanıyor anladığım kadarıyla.
Altın, şimdi hatırlıyorsan seninle hemen Trump sonrası yaptığımız yayında ya o andaki Trump'ın ilk hamlesinin 3 ay sonra 6 ay sonra çok farklı bir resme geçeceğini, ilk hamleleri çok aldatıcı olacağını söylemiştim. Oradan böyle sanki bir güçlü dolar, işte barışçı Trump, şu bu filan senaryolarıyla altın, gümüş filan böyle emtia piyasası biraz satış yedi. Bence o geçici. Yani şu anda zaten birkaç gündür altın tekrar toplamaya başladı. Ama bunun sadece işte Ukrayna'da füzeler atıldı şununla bununla bağlamak yanlış. Asıl sorun, hep söylüyorum, Trump'ın uygulayacağı ekonomik model tam tersine aşırı dolar basıcı, yani parasal genişlemeci. Dolayısıyla altını, gümüşü, bütün emtia piyasasını aşırı destekleyici bir tutum olacak. Onun için bu geri çekilmeler, ya biraz daha geri çekilmeler olabilir, yanıltıcı olacak. Trump'ın barışçı bir lider olacağı imajı bence tamamen yanlış. Yani maalesef keşke yanılacağımı düşünsem, keşke yanılsam. Yani barış getirecek, ya kuzeyimize bir barış getirebilir, bu bizi yani o tarafa getirebilir ama dünyanın değişik yerlerinde savaş devam etmek zorunda maalesef, o kalacak. Bizim Orta Doğu'daki savaşı tam tersine sonuna kadar destekleyici bir tutumu var, bunu biliyoruz. İran'ı çok daha sıkıştırıcı. Artı Çin, Tayvan gerilimini, orada Filipinler'de dahil olmak üzere gerilimi çok arttırıcı hamleleri gelecek yakında. Ben oraları çok dikkatli bakmak gerektiğini düşünüyorum. Onun için hani jeopolitik gelişmelerden dolayı daha yumuşak olacak, altını satalım. Başka, ya ben buna katılmıyorum. Uzun vade için altının her geri çekilmesi alış fırsatı. Yani böyle dramatik düşüşler olmaz ama altın çok kuvvetli bir ralli yaptı. Yani altın, biliyorsun, altın yatırımcısı böyle daha sabırlı ve uzun vadelidir. Böyle %50'ye yakın bir yükseliş oldu aslında son 8-9 ayda, bir yılda. O yükselişin bir düzeltmesi oluyor şu anda. Biraz daha gevşeyebilir ama o gevşemelerde bence altından çıkmak değil, tam tersine uzun vade, orta vadeciler için alım fırsatı olacak. Hani bu resme biraz böyle bakmak lazım. Kısa vadeciyseniz belki sert satışlarda altınınızı arttırabilirsiniz. Sonra yükselişlerde geri satarsınız ama daha çok altın yatırımını böyle kısa vade için yapmamak lazım. Geri çekilmelerde almaya devam etmek lazım. Kripto para biliyorsun Trump ben buranın babasıyım, işte bunun lideriyim dedi. Asıl orada biliyorsun ortağı Elon Musk o işin şeyi ve milyarlarca dolar para kazandı. Yani şimdi ben böyle bir düzenin, yani Elon Musk, Donald Trump ikilisinin dünyaya <laughs> daha iyi bir dünya sunacağına nedense inanmakta zorlanıyorum. <laughs> Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Yani orada ceplerini sonuna kadar dolduracak iki kişi görüyorum. Onun için bunu dünyanın hayrına zararına bölümü apayrı konular. Ama yani bence öncelik kendi kişisel servetleri olacak. Daha sonra dünyaya faydası olur olmaz. O biraz daha soru işareti.
Çok fena bir döneme denk geldik Devrim. Ne diyeyim ya, sen Devrim, ben Özlem, Devrim özlemiyle yanıp tutuşurken hiçbirini göremeden ölüp gideceğiz. Hepsi bunların, bu popülist liderlerin tamamı bizi gömecek gibi bir hisse kapılıyorum. Son olarak asgari ücret sormak istiyorum. Şimdi bugün Enerji Bakanı şöyle bir açıklama yaptı. Elektrikten sonra doğalgazda da sübvansiyon kalkıyor. Bu ne demek? Ya işte Rusya'dan doğalgaz aldık bedava, yok doğalgaz bulduk, her yer doğalgaz falan diyorlardı. Ve zaten elektrik üretimini de Rus doğalgazıyla yaptığımız için önemli ölçüde ikisini sübvanse ediyorlardı. Bazı faturalara yansıtmıyorlardı. Şimdi ise ne yapacaklar? Kademeli bir faturaya geçiyorlar. Çok tüketenden daha fazla zam yaparak çok daha fazla fatura talebinde bulunacaklar. Hem elektrikte hem doğalgazda winter is come. <laughs> Hani coming diyorlar ya, come. Ben böyle deyince Özlem Hanım İngilizce öyle denmez falan diyorlar. Arkadaşlar ben 16 sene İngilizce eğitimi gördüm. Ben de biliyorum öyle denmeyeceğini. İki mavra yapalım diyoruz. O yüzden öyle diyoruz. Yoksa yani winter has come. Böyle daha mı iyi olur? Winter come, winter is come. Kış geldi. Kış fena halde geldi. Ama ben sana yani bu sübvansiyon ve şey değil de yani desteklerin kaldırılması 1,5 milyon hane yapıyormuş aşağı yukarı bu sübvanse edilen haneler. Bunlardan tamamen çıkacaklarmış. Asgari ücret sormak istiyorum çünkü bugün Dilek Güngör bir yazı yazdı. Önemli bir yazı Sabah gazetesinde ve dedi ki bölgesel asgari ücrete mi geçiliyor? Bölgesel asgari ücret nedir? Türkiye'de çalışır mı böyle bir şey?
Bunların hepsi aslında bir şekilde bu anayasa taslağıyla paralel fikirler aslında. Dikkat edersen mesajlar arka arkaya değişik değişik geliyor. Bak ekonomiden bile aynı şey geliyor. Kafada bir federasyon fikri var muhtemeldir. O federasyonları yaptığın zaman aa bak buraya bu federasyon bu bölgenin bölgesel nasıl olacak? Türkiye bölgeleri yani sen evet ilkokulda gördüğümüz bu bölgeler var. O bölgeler nerede kullanılıyor? Yani o bölgelerin ne anlamı var? Ancak bir federasyon haline getirirsen o bölgeler bir anlam taşımaya başlar. Dolayısıyla onun böyle bir bütün bu cümlelerin arkasında maalesef ben böyle şeyler görüyorum. Anayasa görüşmelerinin arkasında da bu tip fikirler var sanki. Şimdi dolayısıyla gidersin Güneydoğu'da yaşamak istersen daha yüksek, daha oradan daha faydalı bir, yani daha <laughs> şey bir asgari ücreti alabilirsin belki falan. Yani birazcık büyük şehirlerin bu asgari ücretle yaşamasının imkansızlığı tartışılıyor tabii. Şimdi işin gerçeği bütün bu az önce okuduğun teşviklerin kalkması, şu bu filan fikirleri üst üste koyduğumuz zaman ortada aslında o seçimle ilgili imkansızlık. Yani sen bu kadar destekleri çekerken nasıl bir erken seçim senaryosunu konuşuyor olacağız? Bana biraz tuhaf geliyor. Yani keşke olsa bu arada. Yani ben erken seçim bugün olsun, yarın olsun yani bana göre. Ama yani ben şu anda bu böyle şeyler tartışılırken yapılacağını düşünmüyorum. Ama asgari ücret konusunda ben tamamen Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Hoca ile ters görüşteyim. Yani aman hedeflenen enflasyona göre yapılsın şu, yani insanların açlık sınırının altında enflasyon, asgari ücret düşürülmesi konuşulmasının bile karşısındayım. Yani Yani siz 17 bin lirayla 20 bin lirayla falan geçinmeye çalışın. Bir ay değil, birkaç gün deneyin. Ondan sonra bu yorumları yapın lütfen diyorum açık açık hocamıza. Şimdi işin gerçeği bence asgari ücret bir defa 23 bin liranın altında tartışılmayacak bile. Yani %35'in üstünden başlayacak bence tartışmaların çoğunluğu ve 23-25 bin arasındaki şeyleri tartışıyor olacağız. Yani bence çok sayıda yayında CHP'nin ve muhalefetin 30 bin lira dile getirmesi gerektiğini söyledim. Ya olur mu işte enflasyonist olur. Ya siz enflasyonla zaten bir mücadele yok. Bırakın siz yüksek perdeden söyleyin. Olabildiğince en azından bir set yukarıdan çekilsin. Dedik ki dün Sayın Özgür Özel'in ben 30 bin liradan başladığını gördüm. Hoşuma gitti. En azından biraz daha yüksek bir yerlerden başlasın. Zaten 30 bin olmayacak ama en azından böyle %20'ler 25'ler falan ya açlık sınırının altındaki asgari ücretler konuşulmamalı. Yani ülkede her şey ters giderken ücretli kesimin üstüne daha fazla yüklenme arzusundan bir vazgeçilmeli. Enflasyon üzerindeki etkisi gerçekten çok sınırlı. Israr ediyorum. Tabii ki 30 bin lira yaparlarsa mutlaka ama enflasyonla program zaten savaş programı zaten çöpte. Yani doğru düz uygulanan bir şey olsa biz de yapalım. Yani kamu doğru düz bir tasarruf yapıyordu da bütün halkın ücretli kesimi mi tasarruf var? Yani bir tek onlar mı yapmalı? Dolayısıyla orada ben tartışmaların biraz daha 23-25 bin bölgesine doğru geçileceğini düşünüyorum. O açıdan 23 bin liranın altındaki her tartışma bence çok gündem dışı olacak. En az 23 bin liranın ki o da birkaç ay içerisinde zaten açlık sınırının altında kalacak 2025 içerisinde. Onun üzerinde şeylerin tartışılacağını düşünüyorum. Biraz daha tabii burada ben hem IMF'le hem birçok bürokratla falan ayrı düşüyorum. Ama göreceksin oradan yani öyle 21 bin lira, 22 bin lira söylemeye utanacaklar biraz. Çünkü enflasyon bu haliyle hiçbir hedef enflasyon tutmamış. Dolayısıyla hani o hedeflerin enflasyonlardan falan biraz uzaklaşmak gerekecek. İşte bu da bütün bu söylediklerimizde aslında şu anda uygulanan ekonomideki politikanın çöpe gitmesi anlamına geliyor.
Sabah gazetesi sağlam reklam almış sayfasına. Deminden beri Dilek Güngör'ün yazısını vermeye çalışıyoruz.
Ulaşınız.
Bu ne ya? Yani her taraf reklam. Yani bizim alamadığımız, Google'ın sürekli bizi engel olduğu şeyler. Yani açıkçası hani verelim mi vermeyelim mi diye deminden beri WhatsApp'ta tartışıyoruz rejiyle. Verin dedim ya, bize ne yani, onların reklam geliri. Şimdi Sabah gazetesinin linkinden gösteriyorum. Kendimi de aşağı alayım. Bakın burada yazıyor Dilek Güngör. Bölgesel asgari ücret. Her yılın başı yaklaşırken asgari ücret konusu alevleniyor. Dün Türk İş Başkanı Ergün Atalay, DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Hak İş Başkanı Mahmut Aslan CHP ve DEM Parti Grup Başkan Vekilleriyle görüştü. İş dünyası ise daralan ekonomi, yükselen maliyetler ve rekabet koşullarındaki zorluklar nedeniyle bölgesel asgari ücret uygulamasına geçilmesini dinlendirmeye başladı. Yani bunu iş dünyası istiyormuş aslında devrimci. Nedir bölgesel asgari ücret? Tüm çalışanlar için aynı oranda uygulanan ulusal bir asgari ücret yerine bölgesel ekonomik koşullar göz önünde bulundurularak farklı ücretlerin belirlenmesi 1951-74 arasında uygulandığını iddia ediyor. İşçi Partisi Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş. Bölgesel asgari ücret eşitlik ilkesine aykırı denilmiş ve 1974'te tek asgari ücrete geçilmiş. Buyurun işte yazıyı canlı canlı gösterdim size.
Evet. Ya şimdi burada Özlem aslında olgu şu yani. Anadolu, yani İstanbul'da bu asgari ücretle yaşayamıyorsunuz. Bir ev kirasının fiyatı, ortalama kirayı bile ödeyemiyorsunuz bir asgari ücretle. 17 bin lirayla mesela. Giderseniz atıyorum, misal veriyorum, Yozgat'ta muhtemelen 17 bin liraya evinizde tutarsınız. Bir miktar yani biraz daha cebinize de para kalır. Şimdi dolayısıyla diyor ki yani Yozgat'ta 17 bin lirayla İstanbul'daki 17 bin lira aynı değil. Biz de diyoruz ki zaten İstanbul'da yaşamazsın artık yani 17 bin lira. Yani sorun bu şehirlerdeki bu zaten yanlış şehirleşme, yanlış modellemeleri, çözümleri, ürettikleri çözümler aslında onun devam etmesini sağlamak. Halbuki yani tersine göç bence kötü bir şey değil. Tersine göç faydalı bir şey. Onun için hani bu asgari ücretin bölgesel olmaması halinde aslında insanlar en azından, ya ben en azından 23 bin lira olduğunu varsayalım asgari ücret. O 23 bin lirayla köyümde daha iyi geçinirim, memleketime döneyim dese yaşam kalitesi de şehirlerdeki de oradaki de o kişinin de o kişinin ailesinin de yaşam kalitesi aslında artacak. Onun için ben tam olarak buna şey değilim yani bana göre yani denenebilir elbette ama çok da doğru bulmuyorum. Hani şey olarak genel olarak önemli olan bir eşitlik ilkesinde şeyin devamı, işin gerçeği. Ama her türlü çözüm hep bunlar, ekonomiyi biz iyi düzeltemiyoruz. O bozuk ekonominin içinde formüller arıyoruz. Hep bunlar yani. Realitede siz gerçekleri düzeltmeye çalışın. Biraz kamuda tasarruf edin, vatandaşa gösterin. Ondan sonra ekonomiyi, gerçekten reel ekonomiyi destekleyin. Ya gerçekten bugün yine bir reel ekonomiden bir arkadaşımla sohbet ediyordum. Yani şu anda reel sektörde bu işten şu anki son 9 ayda uygulanan ekonomik politikalarından faydalanan herhangi bir sektör var mı dedim. Yani yok. O kadar herkes zarar görüyor ki bunun kime ne faydası var? Ne kadar devam ettirilebilir? Onun için hani ben asıl AK Parti içerisinden, yani AKP içerisinden bu işin çok daha fazla tepki aldığını duyuyorum, görüyorum. Sayın Mehmet Şimşek'e ve uyguladığı politikaya büyük tepki var. Çünkü halkın artık iktidar milletvekilleri halkın içine çıkamamaya başladılar. Yani büyük tepkiler var. Geçim sıkıntısı had safhada, konuyu sürekli olarak işte başka başka gündemlerle meşgul etmeye çalışıyorlar. Bir gün başka bir mahkeme, bir gün o tutuklanıyor, bir gün orada bir yeni bir şey görüyoruz. Maalesef ülkenin gündemi de bitmek bilmiyor. Ama halkın asıl gündemi her zaman birinci gündemi ekonomi, geçim sıkıntısı.
Olmaya devam ediyor. Maalesef bu programlarla da devam edecek. Onun için buna bir çözüm üretmeden, en azından çözüm üretecek bazı katkılar yaratmadan, yani uluslararası finansmanı Türkiye'ye sokmadan bunların hiçbir tanesi olmayacak. Bence bunun da şeyi bu kadrolarla olmayacak. Biraz daha böyle hızlı değişimler ve ani şeyler yaşayacağız. Ondan sonra bir uluslararası finansmanın ışığı yanacak. Onun için de birkaç ay daha bekleyeceğiz gibi duruyor.
Devrim Akyıl, çok çok teşekkür ediyorum Devrimcim. Bütün sorularımı her zaman olduğu gibi netlikle yanıtladın. Böyle zor zamanlarda, zor günlerde bana mutlaka zaman ayırıyorsun. Sana kalpler gönderiyorum. Summer is coming.
Çok teşekkür ederim Özlem.
<chuckles> Yaz güneşi şeklinde.
<laughs> Waiting for the summer. <laughs>
<chuckles> Waiting for the summer. Güneşi görelim abicim ölmeden.
İnşallah maşallah.
Çok <chuckles> Görüşürüz, görüşürüz ve Devrim'i de böylece sevgiyle, neşeyle uğurluyoruz.
<laughs> Bye bye.